Hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması öncesi Hataylılar zamanı sahillerde geçirmeyi tercih etti. Vatandaşlar Samandağ sahilinde yoğunluk oluşturdu. Koronavirüsle mücadele kapsamında tüm Türkiye'de uygulanan 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması öncesi güneşli havayı fırsat bilen vatandaşlar Samandağ sahiline akın etti. Havanın sıcaklığını fırsat bilen Hataylıların kimisi sahilde oturdu, kimisi ise sahilde yürümeyi tercih etti.